Berna Karagözoğlu, namı diğer Fındık Kurdu. Berna sekiz yaşında katıldığı şarkı yarışmasında hal ve tavırlarıyla milyonların gönlüne taht kurmuştu. Fındık Kurdu büyüdü, mekanlarda da sahne almaya başladı. Ama bir sahnesinde tercih etmiş olduğu kıyafet seçimi yüzünden linç yağmuruna tutuldu. Beyaz Ana Haber'e özel açıklamalarda bulunan Karagözoğlu sevenlerine bakın ne mesajlar verdi.
Sahillerinde bekliyorum.
Berna Karagözoğlu.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.
Sürekli fındık kurdu Berna, fındık kurdu Berna. Hiç rahatsız olmuyorum.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin.
İşte sekiz yaşında katıldığı yarışmada bu şarkıyı söylemiş, milyonların gönlüne de taht kurmuştu. Herkes ona fındık kurdu, Berna diyordu. Ancak sosyal medyadan gelen yorumlara tepki gösteriyor.
Asılsız haberler tabii ki beni de üzdü. Bundan üç yıl önce sahnemde çekilen bir video sosyal medyada çok farklı lanse edildi.
Berna Karagözoğlu sekiz yaşında katıldığı şarkı yarışmasında hal ve hareketleriyle oldukça dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. İşte ona herkes fındık kurdu Berna diyordu. O küçük kız şimdi büyüdü, yirmi beş yaşında şarkıcılık mesleğini icra etmeye devam ediyor.
Bakmıyorum eskisi gibi, senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
O fındık kurdu sayesinde şu anki fındık kurdu daha emin adımlarla ilerliyor. İyi ki o zamanlar olmuş, iyi ki o zaman o programa katılmışım. Programın getirileri kadar götürüleri de oldu. sekiz yaşında bir çocukken bir anda sekiz yaşında bir büyük olmak zorunda kaldım. Kendi yaşıtlarım tarafından sayısız zorbalığa uğradım. Bana fındık kurdu demeyin, ben Berna'yım falan. Ama bugün diyorum ki iyi ki ben fındık kurduyum ya. Hani o benim çünkü. O benim içimdeki benlik.
Herkes Berna Karagözoğlu'nun son halini çok merak ediyordu. Ancak sahne aldığı bir mekanda çekilen bir video sosyal medyada çok tepki çekti. İşte sevenlerine, hayranlarına bizler aracılığıyla bir mesajı var.
Özellikle giydiğim sahne kostümünden dolayı çok kırıcı yorumlar aldım. Negatif şeylerin üstünde durmak yerine ben işlerime yoğunlaştım. Desteklerini gerçekten kalbimde hissediyorum. İyi ki varlar.
Berna Karagözoğlu'nun Beyaz Ana Haber izleyicilerine de güzel bir sürprizi var.
Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardı, ömrümü Sana verdim, dönüp baksan ne vardı? Yolda gördüm seni.